Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde Windows'u nasıl orijinalleştiririz onu anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle bizim bilgisayarımıza kurduğumuz Windows gördüğünüz üzere orijinal değil, yani lisans alınmamış. Ve birçok işlem yapmamızı engelliyor. Bakın ne diyor? Kişisel bilgisayarınızı kişileştirmek için önce Windows'u etkinleştirmelisiniz. Yani ben burada arka planı değiştiremiyorum. Bir şeyler seçemiyorum. Veya bazen burada yazı yazar. Windows'unuzu etkinleştirin. Windows'unuzu etkinleştirin. Bu yazı buradan gitmez. Ve belli bir zaman sonra bilgisayarınızı kilitleyebilir Windows. Çünkü uzun süredir kaçak kullanıyorsunuz diye. Bu arada bilgisayar nasıl format atılır basit bir şekilde sadece flash bellek ile o videomu da izleyebilirsiniz. Format atmak istiyorsanız bilgisayarınıza. Tabi format attıysanız ve sadece siz Windows'unuzu orijinalleştirmek istiyorsanız bu videoyu izlemeniz yeterli olacaktır. Şimdi nasıl orijinalleştiririz? Nasıl Windows'a 500 lira vermeden orijinal gibi kullanırız onu göstereceğim. Önce Google'ı açıyoruz. Ve arama çubuğuna kms auto yazıyoruz. İlk çıkan KMS Auto'nun kendi sitesine giriyoruz. Ve download diyoruz. Download kms auto. Burada kendi otomatik inmeye başlayacaktır zaten. Bekliyoruz burayı. Evet, indi. Bunu masa üstüne atıyorum. Klasöre ekliyorum ve bizden bir şifre isteyecek. Şifre de burada yazıyor gördüğünüz gibi. kms auto. Şifreyi buraya giriyorum. kms auto. Tamam diyorum. Ve masa üstüne çıkartıyor. Şimdi açıyorum dosyamı. kms auto setup diyor. Yükle diyor. Yüklüyorum. Yine şifre istiyor. Burası aynı şekilde kms auto. Aynı şifre. Yani şurada yazan şifre. Burası. OK diyorum. Şimdi bize hata verecek büyük ihtimalle. Evet. Şimdi diyor ki dosya virüslü olduğundan ve istenmeyebilecek yazılım içerisinden başarılı bir şekilde tamamlanamadı. Bunu Windows zararlı bir dosya olarak görüyor. Çünkü içinde Trojan var. Ama bu Trojan bilgisayarınıza zarar vermez, yani korkmayın. Ben bunu kullanıyorum. Virüs falan yüklemez bilgisayarınıza, çökme gibi bir durumu olmaz. Bu sadece içerideki hani Windows orijinalleştirmek için bir key atacak. Onun için bilgisayara ulaşması gerekiyor. Onun için Windows güvenliğini kapatmamız gerekiyor önce. Buradan Windows güvenliğine giriyorsunuz veya buraya Güvenlik. Şuradan buraya güvenlik yazarak da bulabilirsiniz aynı sekmeyi. Burada hesap korumasına tıklıyorum. Buradan ana sayfa, güvenlik. Evet, güvenlik işaretini gördünüz. Buradan ayarları yönet diyorsunuz. Bütün güvenlik ayarlarını kapatın. Burada admin izni isteyecek. Evet diyorsunuz. Kapattım bütün güvenlik ayarlarını. Yükledikten sonra tekrar açacağız zaten. Gördüğünüz gibi kapalı. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Yükleyeceğim ve tekrar şifre istiyor. Şifremi giriyorum. OK diyorum. İzin ver diyorum. Ve yüklemeye başlıyor. Evet, yüklendi ve açıldı. Şimdi burada benim bilgisayarım biraz yavaş, bekliyorum o yüzden. Evet. Şimdi activation işlemi yapacağız biz. Aktivasyon diyorum. Neyi aktivite etmek istediğini soruyor. Windows'u mu orijinalleştireceksin yoksa Office programı mı? Yani Microsoft Office, Word, Excel, PowerPoint. Bunu da ayrıca orijinalleştirebiliyorsunuz. İstiyorsanız istek gelirse bunu da anlatırım. Bunun için de bir video çekebilirim. Ben şimdilik Windows'u orijinalleştireceğim. O yüzden Activate Windows diyorum. Ve burada kendi işlemlerini yapmaya başlıyor. Şu an driverları yüklüyor. Burada bekliyoruz işte aynı şekilde böyle. Running diyor şurada, zaten çalışıyor dedi. Ve kapandı. Neden kapandı hakkında fikrim yok. Oldu mu diye kontrol ediyorum. Daha olmamış. Tekrar deneyelim. Bir sıkıntı oldu büyük ihtimalle. Tekrar deniyorum. Aynı işlemleri tekrar yapacağım. Aktivasyon, Activate Windows diyorum ve bekliyorum. Okey. Yani burayı kesip atmadım. Belki sizden aynı şekilde hata verebilir. O yüzden buraya. Siz de kapanırsa tekrar açıp tekrar deneyin.
Şu an hala çalışıyor. Evet arkadaşlar, benim yüklemem bitti. Gördüğünüz gibi product successfully activated. Başarılı bir şekilde aktive edildi diyor. Sizde de hata verirse en başta veya donarsa bir kapatıp tekrar açın. Baktınız yine olmuyor. Bilgisayarı bir yeniden başlatın. Tekrar açın. O zaman olur büyük ihtimalle. Yine olmazsa yoruma yazın. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi bakalım gerçekten Windows'unuz etkinleştirilmiş mi? Buradan sağ klik yapıp kişiselleştir diyorum. Bakıyorum, bakın gördüğünüz gibi hiçbir yazı yok. Ve artık resim değiştirmeme izin veriyor. Arka plan koymama izin veriyor. Yani artık şu an orijinal gibi kullanabilirsiniz. Orijinal hiçbir fark yok. Burada hiçbir zaman yazı gelmez. Şu an Windows'unuz birebir orijinal. Bunu yaptıktan sonra güvenlik duvarınızı açmayı unutmayın. Tek tek açın hepsini. Bu şekilde açık kalsın. İstiyorsanız artık bunları da silebilirsiniz. Hatta bir önemi bile kalmıyor. Ben siliyorum. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. İşinize yaradıysa beğenip abone olarak bana teşekkür edebilirsiniz. Başka bir şey yok. Herhangi bir sıkıntınız, sorunuz olursa yorumda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi günler.